Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir duyuru videosu yapacağım. Arkadaşlar şimdi siz başlıkta kanalı kapatıyorum yazısını gördüğünüzde başlıkta kanalı kapatmıyorum arkadaşlar. Şubat aylarında hatırlarsınız bir Darkness TR kanalı, yani bu izlediğiniz kanal aslında Darkness TR adında bir kanaldı. Ve sonradan yani ortak kullanıyorduk. Sonradan arkadaşlar aramızda kavga olduğu için kanalı tamamen kendim sahiplenmiştim. Ve tabii ki sizin bilmediğiniz bir şey daha vardı. Onu bugün açıklamak istiyorum sizlere. Zaten yani açıklama videosu yapacağım. Arkadaşlar Darkness ile ben, yani bakın ben Darkness değilim zaten. Yani ilk başta herkes beni Darkness sanmıştı ama aslında ben Darkness değilim. Değildim yani. Şimdi size buradan çıkıp da şey demeyeceğim tabii ki, ben Darkness'im demeyeceğim. Yani ben The Flash'im, direkt The Flash'im, Darkness değilim. Arkadaşlar Darkness ile ben kuzenim. Yani kuzenim, siz beni, yani siz bunu bilmiyordunuz tabii ki ama herkes artık biliyor. Bunu artık siz de bilmeniz gerekiyor. Neden bunu söyledim peki? Yani ben bunu normalde söylemeyecektim ama neden söyledim? Yani biz onu küstük biliyorsunuz. İşte Şubat ayından Mayıs'a gireceğiz neredeyse. Her neyse Nisan ayına kadar küstük. Ve sonradan barıştık kendisiyle. Ve tabii ki eski günlerde hep sızdırma videoları atıyorduk. Sesli videolar yoktu o zaman. Ben atmıyordum sesli videolar. Eski günleri özledik beraber. Sonra işte tekrardan böyle bir şey yapmayacağımıza yemin ettik. Söz verdik. Ve zaten biz onunla devam etseydik Darkness olarak kesinlikle sesli video atamazdım ben. Yani uygun görmüyordu. Yani ben de aslında pek uygun görmüyordum ama sonradan cesaretlendim ve çektim. Şimdi arkadaşlar işte dediğim gibi kanalı tekrardan ortak kullanmaya karar verdik. Yani ortak, şimdi siz hemen kafanız karışmasın. Tabii ki de kanalın adını Darkness TR yapmayacağız. The Flash olarak kalacak. Sesli videolara devam edeceğiz arkadaşlar. Sadece sızdırma kanalında olmayacağız ama şunu söyleyeyim. Şimdi biz Türkiye'nin en büyük sızdırma kanalı olmak istiyoruz. O yüzden sesli videolar çok nadir bir şekilde gelecek. Yani detay Brawl Stars bir fotoğraf mı yayınlandı? Hemen onun için sesli video çekeceğim. İncelemek amacıyla. Ama böyle seri olarak sesli videolar gelmeyecek. Siz zaten en çok gizemleri seviyorsunuz. Bu da zaten gizem demişim. Sızdırmaları seviyorsunuz. Bu kanal zaten sızdırma kanalı olarak açılmış bir kanal ve bütün kitleleri sızdırma seviyor. Yani böyle diyelim Sinan Oyuncu gibi direkt içerik seven kanal değil bu kanal. Sızdırma kanalı arkadaşlar ve sızdırma çok seviliyor. Zaten izlenmeleri de görüyorsunuz, sızdırmalar daha fazla izleniyor. Yani sesli videolara çok tepki gelmiyor. Beğeni gelmiyor. Yani bu şekilde arkadaşlar açıklamam. Artık kanalda sızdırma göreceksiniz çoğunlukla. Zaten 2500 abone olduk. Cidden çok teşekkür ediyorum. Umarım daha da büyürüz. 3000 abone oluruz.
Soru cevap da gelecekti ama cidden bu olaylar yüzünden çekemedim onu da. Yani o da gelecek, merak etmeyin arkadaşlar. Yani videomuz bu kadardı. Tabii ki sızdırma atmaya devam edeceğiz. Yani siz de üzülmeyin artık. Yani üzülmemişsinizdir, hatta sevinmişsinizdir diye düşünüyorum. Ortaklık başladı, eskisi gibi sızdırmalar gelmeye devam edecek. Yani bu şekilde arkadaşlar. Abone istemeyeceğim bu videoda. Tabii ki de isteyenler abone olabilirler. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Abone olursanız da sevinirim tabii ki ama bu videoda istemeyeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni sızdırma videolarında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.